Mutlaka ve mutlaka kardeşlerimizi İslam'a ısındırma hususunda teşvikkar olalım. Cenab-ı Hak belki bizim ibadetlerimizdeki eksikliği ne yapar? Bu halde giderir. Veyahut da yapmış olduğumuz ibadetlerde Allah katındaki rızasını elde edemeyiz ama Cenab-ı Hakk'ın bir zayıf kulunu, Allah'ın kendisine tecelli ettiği fakat karşılığını göremediği bir kulunu Cenab-ı Hakk'ın yoluna eğer tutar da çevirirsek Allah onun hürmetine belki bizim günahlarımızı affeder. Kimseyi kınamayalım. Yaptığı günahtan dolayı kimseyi azarlamayalım. Kimseyi tahkir etmeyelim. Bakın biz buraya gelmedik, bizi buraya aldılar. Hiçbirimize hidayet biz kendimiz gayret ettik diye olmadı. Babamızdan, atamızdan böyle gördük. O yüzden bir insan düşmemiş olduğu günahın gıybetini yapmasın. Allah o günahla onu sınar.